Yapı konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Fiilde yapı konusu önemli bir konu. Yapı deyince aklımıza 3 kelime gelmeli. Basit, türemiş ve birleşik. Bazen sorularda hangisinde basit bir fiil vardır, hangisinde türemiş bir fiil vardır ya da birleşik bir fiil vardır diye sorulabilir. Ya da bu soruda olduğu gibi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır ya da hangisi yapı yönünden farklıdır diye sorulabilir. Direkt yapı olarak sorulduğunda aklımıza bu üç kelime gelecek. Basit, türemiş ve birleşik. Bazı sorularda bu şekilde açıklama olur ama bazı sorularda bu açıklamada verilmeyebilir. Açıklama verilse de verilmese de yapı deyince aklımıza bu kelimeler gelecek. Basit kelimeler, türemiş kelimeler ve birleşik kelimeler. Eğer fiil fiilse de basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller aklımıza gelecek. Fiiller yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik fiiller olmak üzere üçe ayrılır. Yapım eki almamış fiillere basit fiil denir. Yapım eki almış fiillere ise türemiş fiil denir. En az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan fiillere birleşik fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan fiil yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır diyorsa ya 3 seçenek basit biri türemiş olacak ya 3'ü türemiş biri birleşik olacak. Yani biri diğerinden farklı olacak. Önce seçeneklerdeki fiilleri bulmamız gerekir. Hemen bulalım. Çiçeklerimi her gün akşam olunca sularım. Buradaki fiilimiz sularımdır. Çocuk yere düşünce iki dizi de kanamış. Buradaki fiilimiz kanamış fiilidir. Arkadaşımla ayrılmadan sarıldık sımsıkı. Buradaki fiil sarıldıktır. Merak ettiklerinizi birazdan ben soracağım. Buradaki fiil soracağım fiilidir. Fiillerin yapısını bulurken önce kelimelerin kökünü tespit ediyoruz. Kökten sonra bir yapım eki almışsa türemiş, yapım eki almamışsa basit, iki kelimeden oluşuyorsa birleşik diyoruz. Buradaki sularım kelimesi sudan türemiştir. Sudan sulamak olmuştur. Yani yapım eki almıştır. O yüzden yapı bakımından sularım fiili türemiştir. Kanamış fiili kandan gelir. Kan isim kökenli bir kelimedir. Kandan kanamak olmuş, yani yapım eki almıştır. Türemiş bir fiildir. Sarıldık fiilinin kökü sarmaktır. Sarmaktan sarılmak olmuş, yani yapım eki almış, yine türemiş bir fiildir. Soracağım fiilinin kökü sormaktır. Sadece acak Gelecek zaman kip eki ve birinci tekil kişi eki almıştır. Kip ve kişi ekleri de çekim eki olduğu için bu basit yapılı bir fiildir. Basit yapılı fiiller kip ve kişi eki alabilir. Kip ve kişi ekleri çekim eki olduğu için yapıya etki etmezler. Bundan dolayı bu sorunun cevabı D seçeneği olacak. Çünkü 3 seçenek türemişken D seçeneği basit yapılıdır. Bundan dolayı 1 Denizli. İkinci soru. Yapım eki alan fiillere türemiş fiil, yapım eki almayan fiillere basit fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş bir fiil vardır? Hizmetçi sokağa çıkmak için izin istedi. Bu cümledeki fiilimiz istedidir ve istemek fiili herhangi bir yapım eki almamıştır. Sadece di görülen geçmiş zaman kip eki almıştır. Bundan dolayı basit yapılı bir fiildir. Teyzemler sabaha karşı Antalya'ya varmış. Bu cümledeki varmak kelimenin köküdür. Mış duyulan geçmiş zaman kip ekini almıştır. Kip ekleri çekim eki olduğu için bu kelime de yine basit yapılı bir kelimedir. Karanlıktan bir takım sesler duyuldu dediğimizde kelimemiz duyuldudur. Duymaktan duyulmak olmuştur. Yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için yapı olarak türemiş yapılı bir fiildir. Ağır adımlarla denizin kıyısından geçti cümlesinde geçti fiilimiz T görülen geçmiş zaman kip ekini almıştır. Sadece kip eki aldığı için, yapım eki almadığı için basit yapılı bir fiildir. Hangisi türemiştir dediği için cevabımız C seçeneği olacak. Çünkü duymaktan duyulmak olmuş, ul yapım eki almış. Bundan dolayı cevap C. Birleşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşumu bakımından üçe ayrılır. Kurallı birleşik fiiller, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? A seçeneği, biraz daha yukarı çıkarsan ağaçları görebilirsin. Bu cümledeki fiilimiz görebilirsin olacak. Önce fiilleri bulalım, sonra bakarız. Sıkı tutmayınca uçurtmanın ipi elimden kaçıverdi. Bu cümledeki fiilimiz kaçıverdi. Ben hemen geliyorum. Sen şimdiden aşağı iniver. Buradaki geliyorum fiilimiz ve iniver fiilimiz.
Arkadaşlar ders çalışırken beni rahatsız etmeyin, rahatsız etmeyin yine fiilimiz. Burada özellikle son kısımlarda işaretlediklerim birleşik fiildir. Geliyorum, basit yapılı fiildir. Zaten 4 seçenekte de birleşik fiil var. Biz neye bakacağız? Oluşum yönüyle hangisi farklı buna bakacağız. A seçeneğinde ebilmek eki kullanılmış. Yeterlilik tezlik fiil ekidir ebilmek. Yeterlik kurallı birleşik fiildir. A seçeneği yeterlik kurallı birleşiktir. Çünkü ebilmek eki almıştır. Görmek ve bilmek bir araya gelmiş. Yeterlik kurallı birleşik fiili oluşturmuştur. B seçeneğinde kaçı verdi derken i vermek tezlik fiil eki kullanılmış. Tezlik fiili de yine kurallı birleşik fiilidir. Tezlik fiili kurallı birleşik fiildir. Yani oluşum bakımından iki seçenek de kurallı birleşiktir. C seçeneğinde ini ver derken yine i vermek kullanılmış. Yani aynı B seçeneğindeki gibi tezlik fiil kullanılmıştır. Yani kurallı birleşik fiildir. D seçeneğinde ise rahatsız etmeyin derken yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil var. Etmek yardımcı eylemdir. Önündeki isim soylu kelimeyle bir araya gelerek birleşik fiil oluşturmuştur. Yani yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Zaten yukarıda açıklama yapılmıştı. Fiiller, birleşik fiiller oluşumları bakımından ya kurallıdır ya yardımcı eylemle oluşmuştur ya da anlamca kaynaşmış birleşik fiildir denilmişti. A seçeneği, B seçeneği ve C seçeneğinde kurallı birleşik fiilleri görebiliyoruz. Ama D seçeneği yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir. Farklı olan D olacak. Dördüncü soru. Tezlik fiilleri iş, hareket ya da oluşun çabuk, kolay, birden oluverdiğini belirten birleşik eylemlerdir ve fiillere getirilen i vermek fiiliyle yapılır. İ vermek fiilini getiriyoruz ve tezlik fiilini oluşturuyoruz. Hemen bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde tezlik fiili yoktur denilmiş. Genç yazarlarımızın bazıları fazla düşünmeksizin yazı veriyorlar. Burada yazmak, i vermek tezlik fiil ekiyle birleştirilmiş, yazmak ve i vermek bir araya gelerek tezlik kurallı birleşik fiil oluşturulmuş. Yani A seçeneğinde böyle bir durum var. Tezlik fiili var. B seçeneğine bakalım. Masallarda her istediğiniz sizin gönlünüzden geçer geçmez oluverir. Masallarda her istediğiniz sizin gönlünüzden geçer geçmez oluverir denilmiş. Burada Olu vermek derken yine i vermek görebiliyoruz. İ vermek eki tezlik fiil ekiydi. Burada da tezlik fiil kullanılmış. Yani cevap B'de olamaz. Güneş birden çıkıverse de gecenin soğuğu uzaklaşmasa ormandan. Burada da çıkıverse diyerek yine i vermek ekini görebiliyoruz. Yani yine tezlik fiil eki kullanılmış. D seçeneğine bakarsak birdenbire onu karşımda görünce olduğum yerde dona kaldım. Burada akalmak eki kullanılmış. Akalmak sürerlilik fiilinin ekidir. Akalmak, e gelmek, e durmak. Bunlar sürerlilik fiilinin ekidir ve sürerlilik fiilleri eylemin devam ettiği anlamını verir. Burada da dona kalmak diyerek sürerlilik fiili kullanılmış. Hangisinde tezlik fiil yoktur dediği için cevabımız D seçeneği olacak. Deyimler cümlede çekimli fiil olarak kullanılınca anlamca kaynaşmış birleşik fiil olur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil bulunmaktadır? Neye bakacağız? Deyim çekimli fiil olarak kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Deyim var mı, yok mu? Buna bakacağız. A seçeneği son zamanlardaki hareketlerini yadırgıyorduk derken burada yadırgıyorduk fiili kullanılmış. Yadırgamaktır fiilin kökü ve herhangi bir yapım eki almamış ve tek başına bir kelime bu. Tek bir kelimeden olduğu için basit yapılı bir kelimedir. Biz ne arıyoruz? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil yani deyim arıyoruz. Çocuğun yaramazlıklarına kimse göz yummadı. Burada göz ve yummak kelimeleri bir araya gelerek anlamlarını kaybetmişlerdir. Göz yummak iki kelime bir araya gelmiş, gerçekten göz yummak değil, artık mecaz anlam kazanmıştır ve deyim olmuştur. Deyim kullanıldığı için çekimli fiil olarak bu bir anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yani cevabı bulmuş olduk. Cevap B seçeneği olacak. Diğerlerine bakalım. Büyük liderler daima milletinin geleceğini düşünür. Burada düşünür fiili kullanılmış. Düşten düşünmek olmuş, yapım eki almış. Türemiş yapılı bir fiildir ama anlamca kaynaşmış birleşik fiil değildir. Kaldırıma oturan adam postallarını giyiyordu. Buradaki fiilimiz giyiyordu. Kelimenin kökü giymektir. Yor şimdiki zaman kip ekini almış ve devamında bir tane de ek eylem almış.
Yani kip eki almış sadece. Yapım eki de almamış, basit yapılı bir fiildir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil B seçeneğinde kullanılmış. Göz yummak deyimi anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Bundan dolayı cevap B seçeneği olacak. Altıncı soru. Bu şiirde fiillerinden hangisi kullanılmıştır diye sorulmuş. Yeterlilik mi, tezlik mi, sürerlik mi, yaklaşma mı? Hemen bakalım. Şiirdeki fiili bulmamız gerekiyor önce. Uyanabilir miyiz sanki böyle rüyadan? Asırlar kadar uzun, belirsiz ve tatlı bir an. Burada bir tane fiil var zaten. O da uyanabilir miyiz derken kullanılmış. Uyanmak fiili ve abilmek eki kullanılmış. Abilmek eki yeterlilik ekidir. Yeterlilik kurallı birleşik fiilin ekidir. Yani birinci sıradaki yeterlilik fiili kullanılmış. Cevabımız A seçeneği olacak. Abilmek, ebilmek eki yeterlilik ekidir. Tezlik olsaydı i vermek eki olurdu. Sürerlilik olsaydı e kalmak, e gelmek, e durmak eklerinden birini alırdı. Yaklaşma olsaydı e yazma ya da a yazma şeklinde bir ek alması gerekirdi. Ama burada e bilmek eki, a bilmek eki kullanılmış. A bilmek de yeterlilik ekidir. Bundan dolayı cevap A olacak. Yedinci soru. Orçun'un cümlesi aşağıdakilerin hangisiyle tamamlanırsa cümlede yapı bakımından diğerlerinden farklı bir fiil oluşur. Yapı bakımından farklı bir fiil oluşur denilmiş. Yani sonuna getirdiğimiz fiillerin yapısını kontrol edeceğiz. Hangisi farklıdır buna bakacağız. Yapı diye sorulunca aklımıza 3 kelime geliyordu. Basit, türemiş, birleşik. Bize bununla ilgili hiç ipucu verilmese bile hemen aklımıza bu 3 kelime gelecek. Ya basittir, ya türemiştir ya da birleşik. Hemen bakalım. Buradaki fiilimiz ötüşüyor. Buradaki fiilimiz içmeliyim. C seçeneğinde istiyorum ve D seçeneğinde gördüm fiilleri kullanılmış. Hemen yapım eki alıp almadığını kontrol edeceğiz. Hepsi tek kelimeden oluştuğu için birleşik olma ihtimalleri yok. O yüzden ya basit ya türemiştir. Ötüşüyor fiili ötmekten türemiştir. Ötmekten ötüşmek olmuştur. Yani yapım eki almıştır. Bundan dolayı A seçeneğindeki fiil türemiş yapılı bir fiildir. B seçeneğindeki fiil içmek kökünden gelir ve malımeli gereklilik kipi ile birinci tekil kişi eki almış. Sadece kip ekleri aldığı için ve kök halinde bulunduğu için basit yapılı bir fiildir. C seçeneğindeki istiyorum fiili istemek kökünden gelir ve yor şimdiki zaman ve um birinci tekil kişiden başka bir ek almamış, yapım eki almadığı için, sadece çekim eki aldığı için basit yapılıdır. D seçeneğindeki gördüm fiili Görmek kökünden gelir. Dü görülen geçmiş zaman, M birinci tekil kişidir. Sadece kip ve kişi eki aldığı için ve kip ve kişi ekleri de çekim eki olduğu için yapı olarak basittir. Yani B, C ve D seçenekleri yapı bakımından basitken A seçeneği yapı olarak türemiştir. Çünkü kelimenin kökü ötmektir. Ötmekten ötüşmek olmuştur. Yani şurada bir yapım eki almıştır. Yapım eki almış fiillere türemiş yapılı fiil diyoruz. Bundan dolayı cevap A seçeneği olacak. Bir diğer soru. Tablodaki numaralanmış birleşik fiillerden hangisinin oluşum biçimi yanlış verilmiştir? Birleşik fiiller oluşum şekillerine göre 3'e ayrılır. Kurallı birleşik fiiller, yardımcı eylemle oluşturulmuş birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. 3'e ayırıyoruz ve bunlardan hangisi yanlış işaretlenmiş buna bakacağız. Devredilmiş derken devir ve etmekten oluşmuş. Etmek de yardımcı eylemdir. Bundan dolayı buradaki işaretleme doğrudur. Sorabilirim derken abilmek eki kullanılmış. Abilmek yeterli kurallı birleşik fiildir ve kurallı birleşik fiilin altında işaretlenmiş. Bu da doğrudur. Mutlu oldum. Olmak yardımcı eylemdir. Etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemlerdir ve kendisinden önceki isimle kaynaşarak tek bir kavramı karşılarlar. Buradaki mutlu oldum da yine yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil değildir. Burada olması gerekirken anlamca kaynaşmış birleşik fiile koymuşlar. Bundan dolayı yanlış olacak. Cevabımız C seçeneği. Söylene gelmek, a gelmek sürerlilik bildiren bir fiildir. Sürerlilik de kurallı birleşik fiildir. A gelmek, a kalmak ya da a durmak ekleriyle yapılır. Buradaki de kurallı birleşik fiildir. Yanlış olan 3 C seçeneği olacak. 9. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit fiil vardır diye sorulmuş. A seçeneği. Arkadaşları ile tekrar görüşmek için söz verdi onlara. Buradaki fiilimiz söz verdidir ve iki kelimeden oluştuğu için basit yapılı bir fiil olamaz. Bundan dolayı cevap A değil. B seçeneğine bakalım. Küçük kardeşim yanlışlıkla desenli vazoyu kırmıştı. Fiilimiz kırmıştı. Kırmıştı fiili mış ve t kip eklerini almıştır. Ama yapım eki almadığı için, çekim ekleri de yapıya etki etmedikleri için cevabımız B seçeneği olacak. Basit yapılı bir fiildir kırmıştı fiili. Çünkü kök halindedir.
Çocuklara yatmadan önce kitap okutturuyorum cümlesinde okutturuyorum fiilimiz okumaktan okutmak olmuştur. Hatta sonra bir de turmak olmuş. Yani iki tane yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için bir tane bile alsa türemiş yapılıdır. O yüzden cevap C'de olamaz. D seçeneğinde tahtaya yazdığım yazıların hepsi silinmiş. Buradaki fiilimiz silinmiştir. Silmekten silinmek olmuştur. Yani yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için türemiş yapılı fiildir. A seçeneğinde birleşik yapılı fiil kullanıldı. C ve D seçeneklerinde türemiş yapılı fiil var. Ama B seçeneğinde basit yapılı bir fiil var. Basit yapılı olan sorulduğu için cevap B olacak. 10. soru. Yukarıdaki tabelaların hangisinde bulunan fiil yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapı deyince aklımıza 3 kelime gelecek. Basit, türemiş ve birleşik. Hemen fiilleri bulup yapılarını tespit edelim. Tarih boyunca birçok antik uygarlık kurulmuştur. Fiilimiz kurulmuştur. Birinci cümlede. Araba kalın bir halatla çekildi. Fiilimiz çekildidir. Sessiz durursanız siz de bizi izleyebilirsiniz. Fiilimiz izleyebilirsiniz ve durursanız, iki tane var burada. Dördüncü cümle, büyük annem bu yaşına kadar birçok hayvan büyüttü. Fiilleri bulmuş olduk. Şimdi yapı bakımından inceliyoruz. Birinci cümledeki fiilimiz kurmaktan kurulmak olmuş. Yani bir yapım eki almıştır. Yapım eki almış fiillere türemiş yapılı fiil diyoruz. Yani birinci fiilimiz türemiştir. İkinci fiilimiz çekmekten çekilmek olmuş. Yine yapım eki almıştır. Yapı bakımından türemiş bir fiildir. Üçüncü fiilimiz sessiz durursanız siz de izleyebilirsiniz derken buradaki birinci fiil basit yapılı iken ikinci fiil birleşik yapılıdır. Yani birleşik diyeceğiz buna da. Bir diğeri büyüttü, büyümekten büyüttü olmuş. Yine türemiş yapılı bir fiildir. Yapım eki almış, büyümekten büyütmek olmuş, çekmekten çekilmek olmuş, kurmaktan kurulmak olmuş. 1, 2 ve 4. cümleler yapı bakımından türemişken 3. cümlede bir tane basit, bir tane birleşik yapılı fiil var. Yani ikisi de sonuçta türemiş olmadığı için cevabımız 3C olacak.
Yeterlilik fiili cümleye başarabilme, gücü yetme anlamlarını katabilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu anlamda bir kullanım vardır? Yani yeterlilik fiil kullanılacak ve bu anlamı katmış olacak. Küçücük çuvalı yerinden kaldırıp masaya bırakır. Burada zaten yeterlilik fiili kullanılmamış. Çünkü yeterlilik fiili eki abilmek ekidir. Bırakabilir deseydi olabilirdi ama zaten A seçeneğinde yeterlilik fiil eki kullanılmamış. Çünkü yeterlilik fiili fiillere getirilen abilmek ekiyle yapılır. Bu ebilme şeklinde de olabilir. Bir fiile abilmek getiriyoruz ve yeterlilik fiili ile çekimlemiş oluyoruz. Kitapçıktan istediğin rengi seçip evi boyatabilirsin. Burada yeterlilik fiil eki kullanıldığını görebiliyoruz. Ama bizi ilgilendiren kısım nedir? Başarabilme, gücü yetme anlamında mı kullanılmış? Ona bakacağız birazdan. Arabadan duman çıkıyor, araba bozulmuş olabilir. Burada da yine yeterlilik eki kullanılmış. Çok çalıştığı için yarışmada birinci gelecektir. D seçeneğinde de yeterlilik eki kullanılmamış. Çünkü yeterlilik ekimiz abilmekti. Yani iki seçenekte kullanılmış. Neye bakacağız? Hangisinde başarabilme, gücü yetme anlamında kullanılmış? Arabadan duman çıkıyor, araba bozulmuş olabilir. Buradaki yeterlilik fiili olasılık, ihtimal anlamında kullanılmış. Çünkü bozulmuş olabilir, bozulmamış da olabilir. O yüzden ihtimal anlamı katmıştır. Cevabımız B seçeneği olacak. Kitapçıktan istediğin rengi seçip evi boyatabilirsin. Yani bunu yapmayı başarabilirsin, gücün yeter anlamında kullanılmış. Bundan dolayı 11 Bursa olacak. 12. soru. Etmek, olmak sözcükleri yardımcı fiil görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu kurala örnek oluşturmaz? Hemen bakalım. O kadar dert etme, bakarız bir hal çaresine. Burada dert etmek derken yardımcı eylem olarak kullanılmış. Etme şeklinde değil, dert etme olarak kullanıyoruz. Çünkü dertle bir araya gelerek tek bir kavramı karşılıyor. Dertlenmek yani. Dertlenmek anlamı verdiği için bu yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir. Yani bu örnek olabilir. Mahallenin bütün sorunlarını muhtara şikayet ederdi. Şikayet etmek derken yine etmek ve şikayet kelimeleri bir araya gelerek yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiil oluşturmuştur.
Sokağa çıkma yasağı sokak hayvanları için hiç iyi olmadı. Burada olmadı fiili tek başına kullanılmıştır. İyi olmak şeklinde değil, olmadı burada tek başına anlam ifade eden bir anlamda, yani asıl fiil olarak kullanıldığı için bu yukarıda verilen yardımcı fiille oluşturulmuş birleşik fiile örnek olamaz. Çünkü sadece olmadığı alıyoruz ve olmadı kelimesi de yapı bakımından basittir. Bundan dolayı cevap C seçeneği olacak. Sınıf başkanımız üstün başarı belgesi almayı hak etmişti. Hak etmek şeklinde bunları birlikte alıyoruz. Çünkü buradaki etmişti tek başına anlam ifade etmiyor. Hak etmek şeklinde ifade edildiği için bundan dolayı hak etmişti yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiile örnektir. Hangisi örnek değildir? C seçeneğindeki olmadı fiili bu kurala örnek değildir. Bundan dolayı cevap C olur.